Merhaba Uyuşturucuya Karşı Savaş Televizyonu izleyicilerimiz. Önceki programı, programlarımızda uyuşturucuya karşı mücadele için üç e, aracımızı saymıştık. Bunlardan bir tanesi Halk Meclisleri, bir tanesi Halk Meclislerimizdi ve bir diğeri de Uyuşturucuyla Savaş ve Kurtuluş Merkezlerimizdi. Bugün e, bu üç tane uyuşturucuya karşı mücadelede elimizde olan üç tane aracımızdan Halk Meclisleri üzerine sohbet edelim istiyoruz. Neden uyuşturucuya karşı mücadele için, uyuşturucuya karşı savaş için halk meclislerinde örgütlenmeliyiz? Çünkü halk meclisleri, halk komiteleri gibi örgütlenmeler e, pek çok ülkede mücadele tarihi içerisinde ortaya çıkmış, halkın kendi sorunlarını çözen, e, kendi kendilerini yönettikleri, mahallelerde ya da iş yerlerinde kurdukları e, örgütlenmelerdir. Halk kendi sorunlarını pek çok ülkede halk meclisleri ve halk komiteleri aracılığıyla çözmüştür. Halk meclisleri ve halk komiteleri halkın e, bizzat katılımıyla yapılan toplantılarla e, ortaya çıkan örgütlenmelerdir, çalışan örgütlenmelerdir. Halkın tek tek temsilcileri aracılığıyla değil, bizzat kendisi katılarak sorunlarını gündeme getirebildiği ve sorunlarına çözüm arayabildiği örgütlenmeler olduğu için uyuşturucuya karşı mücadelemizde de e, sorunlarımızı çözebilecek örgütlenmelerden bir tanesi halk meclislerimiz ve halk komitelerimizdir. üç beş tane uyuşturucu çetesi, e, eli silahlı uyuşturucu çetesi mahallelerimizdeki on binlerce, yüz binlerce insana hükmedebiliyorsa, kendi iradesini dayatabiliyorsa, bu asıl olarak bizim yani yüz binlerin örgütsüzlüğünden kaynaklanan e, bir durumdur. üç beş çete artığının e, yüz binlere iradesini dayatmasının önüne geçebilmenin yolu da o zaman bu yüz binlerin örgütlü bir güç haline gelmesi gelmesini gerektirir. Dolayısıyla da yüz binleri örgütleyebilecek e, araçlarımızdan bir tanesi o mahallelerimizde kuracağımız halk meclisleridir. Halk meclisleri düzenin parlamentosunun aksine e, bir avuç zenginin, patronun, e, sömürücünün çıkarlarını savunan e, bir meclis değil.
Tam tersine halkın çıkarlarını savunan meclislerdir ve doğrudan halkın kendisinden oluşan meclislerdir. Dolayısıyla da uyuşturucuya karşı mücadelede de sorunlarımızı çözeceğimiz örgütlenmelerimiz halk meclisleri ve halk komiteleridir. Peki halk meclislerinde örgütlenerek e, ne yapacağız, nasıl bir e, işleyişimiz olacak, oluyor ya da halk meclislerimiz nasıl çalışıyor diyelim. Halk meclislerimiz haftalık toplantılar yaparak e, çalışıyorlar. Bu toplantılar o mahalledeki tüm halka açık tutulan toplantılar. Dolayısıyla halk meclislerimizin yaptığı bu toplantılara giderek hem diğer insanlarımızın, mahalledeki diğer insanlarımızın gündeme getirdiği sorunları dinleyebiliriz, çözüm önerilerini dinleyebiliriz. Hem de bizzat kendimiz katılarak sorunlarımızı ve çözüm önerilerimizi anlatabiliriz ki e, bu sorunlarımızın başında gelenlerden bir tanesi kuşkusuz uyuşturucu sorunu. Yani gidip uyuşturucu sorunu tartışabileceğimiz ve ortak karar alabileceğimiz örgütlenmelerdir halk meclisleri. Halk meclislerimizin diğer e, çalışma araçlarından bir tanesi komisyonlardır. Halk meclislerinde e, ortak iradesiyle, halkın ortak iradesiyle sorunlar tespit edilir ve komisyonlar aracılığıyla, oluşturulan komisyonlar aracılığıyla da bu sorunlara çözüm üretilir. Komisyonlar bu sorunların çözümü için e, toplantılar yaparlar ve kendi çalışma programlarını çıkartırlar. Bu programlar doğrultusunda halkı da sorunların çözümüne katarak e, sorunlarımızı çözümünü sağlarlar. Yine uyuşturucuya karşı mücadelede de halk meclislerimiz bu çalışma yöntemiyle başarılı sonuçlar elde etmiştir. Dolayısıyla uyuşturucu çetelerinin karşısında çaresizliğimizi aşacağımız, e, güç olacağımız, örgütlü olacağımız, kendi irademizi yansıtabileceğimiz örgütlenmelerimiz halk meclisleridir. Halk meclislerimizin olduğu yerlerde uyuşturucuya karşı mücadelede başarı sağlamak için halk meclislerine katılmalı ve halk meclislerimizi güçlendirmeliyiz. Halk meclislerimizin kurulu olmadığı yerlerde de mahallemizde en yakınımızdaki insanlarla bir araya gelerek adım adım bir halk meclisi örgütlemeli. Yani üç beş kişi bir araya gelip toplantılar yapabilmeliyiz. Halkı dolaşmalıyız. Ee, bu toplantıları sistematik hale getirerek, halkı katarak halk meclisleri, halk meclisini örgütlü hale getirmeli ve e, uyuşturucuya karşı mücadelenin aracı olarak mahallelerimizde kurmalıyız. Dolayısıyla da tekrar edersek mahallemizdeki uyuşturucu sorununa çözüm için örgütleneceğimiz ve örgütleyeceğimiz araçlardan bir tanesi halk meclislerimizdir. Tüm mahallelerimizde örgütlemeliyiz ve uyuşturucuya karşı halk meclislerimiz aracılığıyla mücadele etmeliyiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.
Burada çocuklarımızın göz önünde birden uyuşturucu içiyordu. Evet, biz bunlara karşı birlik olmalıyız. Kadınıyla, çoluğuyla, çocuğuyla direnelim, bu mahallede uyuşturucuya geçit vermeyelim. Bu herkesin sorunu. Herkes uyuşturucuya karşı birlik olmaya çağırıyoruz.